İyi günler. Ben Profesör Doktor Mustafa Gökhan Gözel, Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı'nda enfeksiyon hastalıkları uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün yirmi sekiz Temmuz, Dünya Hepatit Günü. Bu konuda ben kısa bir bilgilendirmede bulunacağım sizlere. Ciddi bir halk sağlığı problemi olarak önemini koruyan viral hepatitlere dikkati çekmek ve farkındalığı arttırmak amacıyla yirmi sekiz Temmuz her yıl Dünya Hepatit Günü olarak belirlenmiştir. Viral hepatitler kısaca karaciğer iltihaplanması olarak tanımlayabileceğimiz hepatitin en önemli etkenlerinden birini oluşturmaktadır. Hepatit A, B, C, D ve E gibi alt türleri bulunan hepatitler her yıl dünyada milyonlarca insanı farkında olmadan enfekte edebilmektedir. Tedavi edilebilir ve önlenebilir hastalıklar olmasına rağmen dünyada yaklaşık olarak üç yüz elli milyon kişinin hepatit etkenleriyle enfekte olduğu ve bunların üç yüz milyonunun hastalıklarının farkında olmadığı tahmin edilmektedir. Ülkemizde de yaklaşık üç milyon civarında hepatit B hastasının, beş yüz bin civarında hepatit C hastasının olduğu ve bunların önemli bir kısmının maalesef hastalıklarının farkında olmadığı yine tahmin edilmektedir. Kronik hepatit B ve C'nin kronikleşme dediğimiz uzun dönemde karaciğer iltihaplanmasına neden olabilmesi nedeniyle ayrı bir öneme sahibidir. Bu etkenler karaciğer yetmezliği, siroz ve karaciğer kanserinin en önemli nedenleri arasında yer almaktadır. Yine karaciğer nakillerinin en önemli nedenlerinden birini hepatit B ve hepatit C enfeksiyonları oluşturmaktadır. Modern tıbbın, günümüzde modern tıbbın tüm olanakları ile artık bu hastalıkların tamamen kontrol altına alınabileceği ve hepatitsiz bir dünyanın mümkün olabileceği konuşulmaktadır. Ee, hepatit A ve hepatit B'nin e, aşısı söz konusudur ve aşılama ile bu hastalıklara karşı tamamen korunma sağlanabileceği bilinmektedir. Ülkemizde bin dokuz yüz doksan sekiz yılından itibaren hepatit B, iki bin on iki yılından itibaren hepatit A aşısı çocukluk çağı aşı programlarının içerisine entegre edilmiş ve başarılı bir şekilde uygulanmaya devam edilmektedir. Yine risk gruplarında hem hepatit A aşısı hem de hepatit B aşısı bakanlığımız tarafından ücretsiz olarak uygulanmaktadır. Hepatit C'nin aşısı olmamakla birlikte üç ay gibi günde bir kez hap şeklinde ağızdan alınan ilaçlarla tedavisi mümkündür ve artık başarıyla tedavi edebildiğimiz hastalıklardan biri haline gelmiştir. yirmi sekiz Temmuz Dünya Hepatit Günü'nde amacımız bir araya gelerek hastalığın önemini vurgulayan ortak mesajlar vermek ve çeşitli etkinliklerle hastalığa dikkati çekmektir. Bu şekilde risk grubunda yer alan kişilerin teste yönlendirilmesini sağlamak, aşı gerekenlerin aşı olmalarını sağlamak, tedavi gerekenlerin tedavi olmalarını sağlamak ve farkındalığı arttırmak amaçlanmaktadır.
Bakanlığımız tarafından küresel hedefler doğrultusunda viral hepatit önleme ve kontrol programı eylem planı yayınlanmıştır. Ve bu eylem planı içerisinde çeşitli aktivitelerle bu hastalığın farkındalığının arttırılması ve ülkemizde de hepatitsiz bir Türkiye'ye ulaşmanın sağlanması amaçlanmaktadır. Hepatitsiz bir dünya ve hepatitsiz bir Türkiye, risk grubunda yer alan kişilerin teste yönlendirilmesi, aşılamalarının sağlanması ve tedavi ile ve bununla birlikte en önemlisi farkındalıklarının sağlanmasıyla mümkün olacaktır. Daha fazla ayrıntılı bilgiye Sağlık Bakanlığı Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü web sitesinden ulaşabilirsiniz.